Geçen en son eğilirken
Yani çok hastaya odaklı değildi yani şey bölge çok görünmüyor.
ha, bölge görünmeden şey mi?
Hı hı.
Arkadan gittiği yere bak. Evet. Şu fissür hattını da alalım. Hasta tuvalete rahat çıksın.
İlk defa görmedim.
Hı?
İlk defa görmedim.
Hangisi?
Çekmiyor şey yapamıyorum.
Dur bakayım, bir çek bakayım. Yeter orası. Şöyle. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü hastamız Avustralya'dan bir fistül hastası. Orada işte kendiliğinden geçer olduğu için biraz büyümüş. Hem intersfinkterik olmuş hem transsfinkterik olmuş. İntersfinkterik fistülüne fistülektomi yaptık. Transsfinkterik fistülüne de seton uyguladık.